Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüya'nın Hayal Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün Şevval ile beraber Tower of Hell oynuyoruz. Şevval'cim.
Selamünaleyküm. Ne habersiniz arkadaşlar?
Hadi başlayalım o zaman. Ay.
Hadi bak buraya. yirmi beş dakika kalmış ya.
yirmi beş dakika mı? yirmi üç saniye.
Dakikada, oy, on altı dakika.
<laughs> O zaman dakikanın adı da saat.
Neyse.
<laughs>
Yo, dakikanın adı saniye. Gidelim. Hoppa, bir iki. Bak şimdi aşağı düşeceğim. Bak şimdi.
Arkadaşlar bu arada ee, bazı diğer eski videomda, yani Tower of Hell videomda şey demiş arkadaşlar. Hmm, şu bir tane kilit işaretini nasıl yapıyorsun demişler. Arkadaşlar onu şöyle yapıyorum. Şuradan yukarıda setting ona basıyorum, e, şey işaretine. Sonra settings'e basıyorum. Sonra e, şurada shift lock switch var. Burada off gözükecek sizin. Onu ona getiriyorum. Sonra shift'e basıyorum. Böyle çıkıyor.
Oley yaptım. Ağlayın. Bak şimdi ölürüm ha.
Kanka ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ölmedim lan.
Ee, bir tane şeyin yorumunda da birinin bir tane videomun yorumunda da şöyle gördüm.
Aa.
Aden abla ile küs müsünüz yazmış. Arkadaşlar küs değilim ben Aden ablanızla. Öyle olsa biraz geçen video attım ona. Anam kanka yukarıdaki yere düştüm.
Ana. Ne oluyor lan?
Ay, ay aşağı düştüm ya. Ben aşağı düştüm ya.
Arkadaş evcil hayvan arıyor, arıyormuş. Belki ben olabilirim. Ben vahşi hayvan çünkü.
Ne?
Arkadaşım diyorum. Evcil hayvan arıyormuş da. Bende de olur mu dedim. Ondan sonra ben sen evcil değilsin dedi.
<laughs> Demek ki sen yabanisin kanka.
Ben yabaniyim. Kimse beni sevmiyor.
Vahşi.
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 Ben şuraya bir geçemedim.
Kanka şey bir tane Tower of Hell videosu çekmiştim.
İzin verin.
Tower of Hell videomda şurada e, bir tane pro parkurcu falan diyordum. İşte sonra bir tane parkur çıkmıştı. Oha bu ne lan demiştim. Ona çok gülmüşler.
Kanka burada benim bir tane Kadir diye bir hesabım vardı ya.
Ha?
Çalındı kanka.
Nasıl çalındı lan?
Kanka şifrem yine bir, iki, üç, dört, beş, yani sekiz.
Çok saçma.
Tabii ki de çalınır ya. <laughs> Hesap ya.
Ağlıyor. Telif yiyeceksin değil mi? Dur söyleme. Hesabım çalıyor. Kaçırdı ne izledin ne? Ee, gerçekten gözümden yaş geldi be. Bunu alak. Buraya gidek. Şunu alak. Buraya gidek. Sanki baklava alıyoruz.
Hı. Ya ben buradan nasıl gideceğim ya?
Arkadaşlar hani bana bir sürpriz vardı? Bana fıstıklı baklava verecektiniz.
Aynen, Şevval'in fıstıklı baklavası nerede arkadaşlar? Ağladı vermeyince. Çok ağladı hem de. Değil mi Şevval?
Burada ben gerçekten evde ağladım.
Ciddi misin? Ya. Yerim ben sana. Hemen e, bir beş koli sana fıstıklı baklava yolluyorum.
Gerçekten mi?
Şaka yapıyorum. <laughs> Kanka nasıl göndereyim oradan oraya?
Değil mi?
Belki. Bakarız.
Anana söyle bana fıstıklı baklava yapsın.
Ne?
Anana söyle bana fıstıklı baklava yapsın.
Kim?
Anana. Anan. Anan güzel yapar.
Benim babam yapıyor ama.
<laughs>
<laughs> Anneannem de yapar. Anneannem çok güzel baklava yapıyor. Babam da kendi elleri, elleriyle geçen geçen seneki Ramazan'da yoktu babam. Anneannemlerdeydik biz. İşte daha YouTube'a başlamamıştım o sıralar. Kendi kendine baklava yapmış. Anneannem gösterdi. Kendi baklava yapmış. Şu an geri geliyorum. Parkuru bitirdim, bir de geri geliyorum.
Ya nerede bitirdin lan parkuru?
<laughs>
Ben daha başlardayım ya.
Parkuru bitirdim, bir de geri geliyorum kanka.
Ya tövbe estağfurullah ya. Melis yazıyor. Ben Melis değilim. Gördüğün gibi adımda Şeva yazıyor. Ben Şeva güçlüsün.
Şimdi buradan nasıl aşağı ineceğiz? Tamam, böyle giderim ben. Yavaş yavaş. Abi şuradan atlayayım ben en iyisi.
Kadir kim biliyor musun?
Ha!
Aa.
Düştüm.
Aa bak kolay çıktı. Kolay derken yapamayan ben. O, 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 o.
Bu arada arkadaşlar e, geçenki Tower of Hell videosunda abla çok güzel oynuyorsun, çok prosun falan yazanlar olmuş. Teşekkürler. Şevval şu an deliriyor. <laughs> Geçemediği için.
Ya karakter düz doğru düzgün oyna.
<laughs> Kanka o sana bağlı karaktere değil. Ama ba- bazen o zaman internetine söyleyeceksin onu.
Ama çok kasıyor. İnternet gel buraya yap şunu.
<laughs> Bağırma sen kanka.
Hı?
Çığlık atma.
Niye atmayayım lan?
Zaten kulağında kulaklık var.
Evet.
Bu arada arkadaşlar size bir tane Tower of Hell'de değiştirebileceğiniz bir özellik göstereceğim. Hemen gösteriyorum. İlk önce şu paranızın oraya işarete basıyorsunuz.
Yürü git.
Sonra buradan Settings'e basıyorsunuz. Ee, hep Settings oldu ama Kill Part Color diye bir şey var burada. İsterseniz bunu rengini değiştirebilirsiniz. Bakın şey e, bu lazerlerin rengini değiştiriyor arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu ama ben böyle kalsın istiyorum.
Dostum. Dostum. Dostum.
Kanka buraya geldin. Aferin sana.
Ama şeye düştüm. En baştan daha başa düştüm. Ondan sonra tekrardan geldim. Hadi lan. Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be adamım be.
Düştü. Aa ben de düştüm. <laughs>
Aa, Allah.
Ben gülmedim ki.
Oh. Bak şimdi. Senin sorunun ne adamım?
<laughs> Abi ben buraya nasıl çıkacağım? Bir şey diyeceğim, buraya nasıl çıkacağız kanka?
Kanka bence o tarafı Allah bizi götürür ya.
<laughs> Amin.
Evet.
Bekle ben bir şey alacağım.
Amin inşallah.
Double low.
Ee?
Aldım low. Aa low'la çıkılmıyor.
Oley!
Low'la çıkılmıyor. Low'la çıkılmıyor.
Ben ne yaptın ya? Ne yaptın?
Ya kanka low'la çıkılıyor sandım. Ne yapayım? Bir dakika bir de speed alak.
Ha. Vicdan sonra seni öldürebilirim. Haberiniz olsun. Rüyanızın hayal dünyasına veda edin.
<laughs> Kanka arkadaşlar bana bir e, Şevval'den koruma.
Ya hızlanmadan aldın.
Evet.
Ya niye alıyorsun ya?
Kanka belki olur dedim, ne bileyim. Bir tane kendime Gravity Fusion Coil alayım kendime bir tane de.
Yok bir de şey al. Vitamin al istersen.
Heh ben geçtim. Oo bölüme bak ay.
Bu ne ya? Ben şimdi küfür etsem şey ban yiyecek. Ama edemiyorum işte ya.
Hayır öldüm ya.
Ya sen ben şey ya.
Kanka ne dedim?
Kanka şimdi yapamıyorum. Normalde ben bunları çok güzel yapıyordum. Hızlanma aldın hani bir
<laughs> Tamam oraları sansür atarım ben.
Allah Allah ya.
<laughs>
Bak.
Ya ben de ölüyorum. <laughs> Biraz sinir oldum.
Mor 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 mu pembe mi anlamıyorum. Benim odamda mor. Ne alakası var? Bak gidemiyorum işte.
<laughs>
Oba buraya gider. Rüya.
Aa, ne oldu?
Ben seni ağzına sıçacağım. Bunu bil, tamam mı?
Ne?
Bundan sonra senin ağzına.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar ya, koruyun beni şu Şevval'den.
Bak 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 iki tane almış ya. <laughs> Şerefsiz.
Ne?
İki tane şey almış. <laughs> Oğlum.
Bir tanesi hep zaten bende duruyor, turuncu olan. Sadece moru aldım ben şimdi.
Dur.
Aslında iki tane coil aldım yanlışlıkla. Bir tane de şu mavi coil yok mu, ondan aldım.
Ya Rüya şunu Allah'ım kim bitiriyor ya? Onun ağzına var ya.
Ne?
Biri bitiriyor, iki tane hızlanma yaptı şerefsiz. Aa bak Kadir geldi. Çımların hesabını geldi.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Anne. Allah mı geldi acaba? Tövbe. Balkonumdan ses geldi. Anne. Ağlaya ağlaya yasın tuttu.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, buraya geçince bir şey mi oluyor? Yok, olmuyormuş.
Yine mırıldanıyorum. Ya bak geçemiyorum orayı.
<laughs>
Ya bak geçemiyorum bak. Mor yeri bile geçemiyorum ya.
Hayır, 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 en alta düştüm, hayır.
Tövbe tövbe ya vallahi. Şimdi chat'e yazacağım ki ne yaparsanız yapın küfür.
Melis.
Allah'ım. Melis kim Melis, ben mi? Ben değil mi?
O Kadir senin hesap değil mi?
Dur bakayım ben mi yazayım? Ben mi lan? Arkadaşlar e, benimki e, hesabım çalınırsa ben mi yazan kişi ben değilimdir. Ben mi lan yazınca benimdir. Haberiniz olsun.
Çünkü Şevval hep lan kullanıyor değil mi kanka?
Ben bütün şeylere lan koyarım arkadaşlar. Ne yazıyor bacım?
<laughs>
Anlamıyorum. Hesap iki bin beşli. Allah Allah ya.
Kanka biraz önce ne oldu biliyor musun?
Açın kapıları.
Eksi birli, eksi bir dakika oldu.
Evet. Bak. Ne?
Öldüm.
Ne?
Dırırım. Dırırım, dırırım.
O tarafı da süper.
Oy kanka oraya sansür atamam ki.
Bir şey olmaz.
Belki yaparım ama bilmem. Ha yaparım yaparım ya. Büyük ihtimal.
Ya bu sefer bir şey alırsan senin gerçekten hani e, çıkışta gel. Çıkışta göreceğim.
Ben mi?
He sen sen. Senin yüzünden geçemiyorum ya.
Kanka ben geçtim sanki.
Ki. Hı. Aa ya.
Çok yazı... Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Çok... Ha iyi be. Kanka boş ver.
Çok çirkin. Aynen moruk.
Allah'tan seni çok seviyorum demedi.
Amin. Zaten bir tanesi bana.
Kanka bu senin hesabın değil miydi?
Kanka çalındı işte.
Nasıl becerdin ay?
Bekle bak şimdi. Bak.
Ne yazdın ki?
Bak. Bugün.
Ya Beren ne geldi? Ben bugün sana benzeyesim mi geldi dedim.
Aa ben benzeyeyim dedim.
<laughs> Güzel laf sokuyorsun.
Bir dakika. Ee, ben lafçıyımdır.
Lafçıysan ben de şarkıcıyım.
Hem lafçıyım hem şarkıcıyım hem de dansçıyım arkadaşlar. Çok güzel şarkı söylüyorum. Ama şarkıcı da söylüyorum.
Emlakçı ne alaka?
Lafçı dedim ben. Emlakçı demedim. Emlakçı ne alaka?
<laughs> Emlakçı dedin sandım.
Ne alaka?
Emlakçı demedim arkadaşlar.
Emlakçı demedim ben. Şarkıcıyım ve e, lafçıyım.
Hayır, oradan nasıl düştüm ben ya?
Ana, ana, ana. Kansasın var ya. Adam.
Sanki sen geçiyorsun da. Ha şey atıyor bir de emoji. <laughs> Gözleri dolmuş emoji.
Tamam. Niye öyle bir şey yaptık şimdi? Ben onu çok sinirlendim.
<laughs> Çok saçma.
Hesabı geri alırım ben ha.
Nasıl?
Anlıyorum. Hesabı şifresini de bilmiyorum.
Ee.
Ama yo ben onu kaydettim mi aslında hesabı şifresini? Hayırdır oğlum sen kimin? Açsın bunu hayır. Keşke sakız olsa ya. Aga be.
<laughs> Sakızı ne yapacaksın kanka? Bizim evde bile sakız yok. Sakızı ne yapacaksın?
Yiyeceğim Allah Allah ya.
Çiğneme, zararlı. Ya şimdi ben buradan nasıl geçeceğim abi?
Ne bileyim oğlum ben. Allah Allah ya.
Öldüm ya. Ne? Ne? Ne?
Ne?
Tepkime bak. Chat'e bakar mısın?
Ne? Bak.
<laughs>
Ya mal. Ben
Abi neyine mal diyorsun bana ya?
bir tane laf sokardım ama.
Kendi öyle de.
Mal sana benziyor. Hayır kardeşim. O laf o değil. Bak şimdi.
Aynaya bakıyorsun galiba yazıyorum. Bir kişi gördüğünde fiyatı ucuzmuş. Ay öldüm öldüm ya. Şey, chat'i kapatayım derken. Allah'ım ya.
A, K, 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 demiş.
<laughs>
K, K, demiş.
Ne alaka ya? Ay. Düşesim geldi.
Aa dur. Malı şöyle yazılır dur.
Ne yazıyorsun kanka?
Dur. Fiyatına bak da gel.
Kaç tane takipçi geldi ya?
Herkes gelir.
Geldim. Telefonumu...
Bu arada video kaydı açık mıydı?
Ne?
Video kaydı açık mıydı?
Anlamadım.
Video kaydı diyorum, açık mıydı?
Açıktı.
Tamam o zaman sen o tarafta bir sansür atarsın. Neyse, neyse, neyse.
Tamam, videodan sonra ne dediğine bakarım. Kim bilir ne dedi.
Çok kötü şeyler değil. Çok çok kötü şeyler değil.
<laughs>
Allah'ım Allah, hep ölmek zorunda mıyım mı ben ya?
Kanka ölmek zorunda mıyım dedikten sonra benim ölmem. Ay kafamı çarptım. Kafamı çarptım.
Kanka ders çalışırken benim aklımda şunlar oluyor. Anne! Pepe tatlım. Ay.
<laughs>
Pepe canım tamam bir tane şey e, bir tane TikTok videosu var, tamam mı? Şöyle diyor. E, Pepeciğim istersen gel sen de bizimle oyna. Heh, hayır. Yani yine sesi. Anladım. <laughs> Bak diyor, bak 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 bak. Yine sesini kapatıyor. Bak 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 bak. Aç lan sesini.
Ne oynadın ya diyor kanka, ne oynadın ya diyor. Bir şey oynadın ya diyor. Piggy galiba, P L yazmış. E yazak. E.
Hayır! Ya low gravity niye aldı bu ya? Geçinmiyor low'la. Ya bir de üstüne low, ay low diyorum. Şey almışlar. Neyse sekiz çarpı oldu. Ağlama kuşum. Kuşum ağlama kuşum. Kanka buradan geçek ya. Niye oradan dolaşıyorsun kadar? Kafam uçtu.
Şimdi kafam.
Adamın
Kafam. Vay canına, vay canına. Hirci'nin kafası uçmuş. Sayın seyirciler. Bugün Hirci'nin kafası uçuyor.
Hicrin değil o anne.
Anne işte, annem, annem, anne.
<laughs>
Rengi çok güzel.
Bunun rengini mi seviyorsun cidden?
Evet.
<laughs> Kanka ya.
Kanka bu tarafa mı gidiyor?
Kanka buradan gel, düşeceksin oradan.
Anne! Ya kanka beni yanlış yöne şey yaptırdın.
Kanka ben buradan çıkıyorum valla.
Ben de oradan çıkıyordum. Beni yanlış yöne şey yaptırdın. Tüh sana yazıklar olsun.
Kanka aynı yerden çıkmıyorduk. Ama artık senin gittiğin yerden çıkarım ben de. Aa daha kolaymış la buradan çıkmak. Evet. <laughs> Evet Şevval düştü arkadaşlar.
Ağlayacağım ya. Ne yaptım? Ben niye ağlayayım bu oyun için? Hayırdır lan? Böyle gidelim de. Oh, oh yarasın koçum.
Ya şuraya çok sinir oluyorum.
Şuradan git. Lan dur dur hayır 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 hayır. Bak şuradan gidiyorum.
Ha! Ha düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Düşmedim düşmedim.
Çok gereksiz bir parkur ya.
Serra burayı nasıl geçti? Burayı çok hiç sevmiyorum.
Çok gere çok yani çok gereksiz bir parkur. Anladığım kadarıyla.
Hangi parkur?
Bu parkur. Ana.
Ya kanka. Çok fazla sansür koymam gerekecek.
Annemi çok seviyorum.
<laughs>
Şu anda onunla bastırabiliyorum. Sonra benim tuvalete gitmem lazım. Çünkü şu anda bu parkur çişimle bastırıyorum. Evet.
Neden düştüm ben? Neden düştüm ben? Dikkat etmedim.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza bedavaya gelebilirsiniz. Bana yirmi milyon verirseniz gelebilirsiniz.
<laughs> Bedava. Evet. Sky sunucumuza gelebilirsiniz.
Kanka ben nasıl yapacağım?
Kanka şuradan atlayacaksın. <laughs> Kanka çok yanlış zamanda atladın.
Ben abla nasıl geçiyorum? Kafam uçtu. <gasps> Oh my god. Ay sen kutlu. Oh, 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 ya. Peki. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah'ım sen beni... Şu anda o Piggy'yi yanlış anladım.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar benim masum bir kız sanmayın. Okay. Yes bro.
O.
Ay gözümden yaş geldi.
<laughs> Neden? Evet ağlıyor Şevval. Şevval ağlıyor arkadaşlar.
Aa, bak işte ne güzel spor yapıyorum. Ben burada kalacağım. Beni ellemeyin.
<laughs>
Spor yapıyorum ne güzel burada.
Çok iyisin kanka.
Ee, yes bro. Zoom'da mısınız? Yo ablacığım hiç Zoom'da değiliz. Hatta hiç Zoom'da değiliz. Şu anda Zoom'da bile yokuz. Zoom ne ya, biliyor musun sen Zoom'un ne olduğunu?
<laughs> Yo, ben de bir...
Ben bilmiyorum. A D C ne? A D A A F K ne acaba? Aa bak. Woohoo!
Kanka çok iyisin ya.
Woohoo! Woohoo!
<laughs>
Arkadan da abla bağırdı.
Neden atladın?
Değiller baktım. Lan nasıl değiliz lan?
Nasıl baktın ya? Şeye girdi herhalde, benim normal şey yok mu? Önceden e, şey yapmadan önce konuşuyorduk ya kanka.
Hı.
Artık birbirimizi chatten arıyoruz ya. Önceden siz geliyordunuz, chatten aramıyordum seni. Şimdi arkadaşlar <laughs> chatten arıyoruz birbirimizi. Yani o I D'yi sadece sizlerle konuşurken kullanıyorum. Yani onun harici Şevvallerle falan başka yerden konuşuyorum. Abla çok zor. Ne yapabilirim?
Ama çok zor. Ne yapayım?
<laughs> Ne yapabilirim yani?
Ne yapayım ya? Allah Allah, sanki ben bunu...
<laughs> Kanka ya yeter. <laughs> Kaçıncı küfür bu? Saymıyordum da.
Evet dedim ben ne diyorum şimdi ya. Oh Allah. Helal bana. Anam.
Bu ne ya?
Arkadaşlar buraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Hadi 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 hadi.
Ya hayır. Aden abla yok mu diyor. Yok canım.
Yok canım, bizim videomuzda yok şu. Yok yok yok.
Daha Aden'le dün çektim video. Dün müydü? Ne zaman çektim ben video Aden'le?
Ben burada spor yapıyorum vallahi, bana ne.
Kanka ben alamadım alamadım.
Anne.
Ben de spor yapıyordum. Düştüm düştüm.
Aha. Yok. <laughs> Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelebilir misiniz? Benim orada çok canım sıkılıyor, kimse yazmıyor.
Aynen. Gelirsiniz de ben ben davet atıyorum oraya, açıklamaya geçersiz davet yazıyor diyorlar.
Sadece Ece.
Kanka onu sen bana bir öğretsene ya. Ben onu yapamıyorum.
Sinema, tiyatro, maç, konsere
Dur.
Ben de çok biliyordum ya. Ben de çok iyi biliyordum ya. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Z kutuplarını, kanka Z kutupları ne be abi?
Şey kutupları? Zıt kutuplar, zıt kutuplar.
Ha, tamam, tamam. Ee, onu ay komik olmuş olabilir, kusura bakmayın, kamera arkası komik olmuş.
Kamera arkası çok komikti ya. <laughs>
Ölüyor.
Helal kanka.
Su verin bana, ölüyorum. Abla su ver bana, ölüyorum. Abla.
<laughs> Şevacik. Ölüyor musun? Evet ölüyor. <laughs> Şu an yine öldüğüm yere geldim. Ya kaçıncı ya? Kaçıncı yeter ya. Kaç tane takipçi geldi? Hayır! Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Sinirlendim. Sinir oldum. Normalde geçemiyorum. Pardon, normalde geçebiliyorum. Şimdi geçemeyeceğim. Tut da.
Kanka çorba yiyeceğim kanka.
Ne oldu la?
Kanka çorba yiyeceğim.
Neden? <laughs> Soruya bak, neden?
Evde yemek yok.
Burada mı yiyorsun?
Hı? Kanka annem evde yemek yok derken vardı. Ben o yemekleri yemiyorum.
Ha, okey.
Kanka ne yapacağım? Tamam düştüm. Ay ben böyle oyunum var ya ya.
<laughs> Kanka hayır hayır sakın lütfen. Kanka bence videoyu bitirek.
Ha, hadi gel.
Gel burada bitirelim.
<laughs> Ben
Gelsene kız.
duyuyorum.
Arkamız.
Duyamıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Çok teşekkür ederim. Baba.
Arkadaşlar Şevval'in demek istediği şu. Ee, hepiniz izle, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye.